Haydi arkadaşlar.
La iki haftam kaldı. Hepinize yazacağım al.
Verin F5, verin F5. Haydi başlayalım arkadaşlar.
Bir saniye. AUG oynayalım.
Evet. Ben de RS oynayacağım. Farklı bir şey olsun.
Ben de Fatih oynayacağım.
Avuk iyi ya.
Yeni silahlarla oynayacağız.
2 gündür AUG oynamıyorum.
Fıkara oynayacağım.
Şu an oyun başlıyor ama 15 smoke'un var. Pinti. Leax.
Bakmadım ben.
Ben B'den oynuyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Bombamı atın uzuna.
Adam kart iade etmiş.
Sayın abi. Yiğit sen de B tarafı.
Yok, yok abi, yok yok.
Yedi uzun.
Var ama
Yedi mi?
Traktör arkasında herhalde. At, at sen smoke'unu.
Ben attım, adam burada.
Sol bir var. Motivation öldü. Kısa gireceğim. Info bekliyorum. Info. L var.
L L L L.
Abi plant beni vuruyor la. Mavi mavi.
Destek verin.
Hadi destekleyin beni.
Zula kazandı.
Kim verecek ben şimdi ya?
Bombayı kur ve patlat.
Yiğit düştü.
Tamam, aç kapı yapıyormuş. Ne bir sen. Havuz var.
Yakına smoke attım.
B havuz yedi.
Bekle şurada şu kısa gelsinler. Kuçu yok.
Öldü kısa.
Site var. Site'da snap. Tam mid biri. Kuracağım ben.
Burada bir tane daha var.
B'den
20 canım var üstte.
Bomba kuruldu.
City biri.
Ya da side'e geçtim ya.
City mid diye duydum.
CT. Oha.
Öldü.
Kısa geliyor.
Kafam ya. Bravo. Nice.
Helal.
Gladio kazandı.
B1, 2B.
Attım bombamı.
İşte bir tane tutuyor, haberiniz olsun. Bir tane bir smoke Bomba attı.
Oğlum uzun yakın.
Var var öyle. Öldü.
Abi şu ben smoke atarken korusanız var ya.
Ama bir daha var, yok.
Hiç ölmeyeceğim hiçbir zaman da.
Geliyorum abi.
L var.
Geliyor. Kısa, kısa canı.
Kısa 10 can.
12.
Güzel.
10 can. Kısadaki.
Zula kazandı.
Arkadaşlar merhaba. Zula Fight TR e-ticaret sitesinden güvenle alışveriş yapabilir, item market usulü ZP satın alabilirsiniz. Ayrıca bütçenize uygun Zula hesapları da bulabilirsiniz. Videonun altına linkini bırakıyorum. İyi seyirler.
Uzun alsanız abi, bırakmayın. Vermeyin bana.
Smoke atıyorum, adam geliyor. Neyin oraya?
Buraya geçtim. Bir smoke at.
Yedi uzun yedi Yedi pikler.
Gelir onda.
Uzun alsanız.
Helal yenge.
Uzun da hiç durmayın. Durma durma durma.
Smoke attım.
A tek o zaman.
Sumo attım.
Öldü o da.
Öldü. Mid var.
Ben de o sal baba.
Gladio kazandı.
Helal. Benim hesap vurduruyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
Shredder attım bombeni. Al sana bombe.
Tamam.
Kanka koru beni, smoke atayım.
Şuraya smoke atıyor.
Haberin olsun.
İleri attım.
Kışların yüreğimde açtı yara ceylan gözlü.
Kanka adam yakın beni vurdu. Yanınızda adam, yanınızda. Anlamıyorum.
Traktörde adam.
Trak arkası.
Direkt sinip.
M93'te bitirdim.
Bir dakika kısa.
M93'te bitirdim. Aşkım sen şeye bak, bırak kısayı.
Adam kısa.
Kısaya ben alacağım.
Bomba kuruldu.
Vurdum ben onu.
Raşit eğilerek git şöyle.
Mid'de şu an.
Mid'de.
Beraber piklesenize kısaya. Vuramaz ki.
Kısada değilmiş ki.
Bekle.
Çıkar çıkar oraya.
Bekle. Ona böyle bir şey yapacaktım.
Gladio kazandı.
Yaptım.
B'yi vurayım.
Açmam ben. Ben açtım.
Açmadım.
İzledim seni, merak etme.
Aga tek yemedi biri. İki geçti.
Yemedi.
Uzun yedi,
7 7 7.
Bıraktık beraber.
Smoke içi geri kaçıyor.
İçi.
Kaçmıştır.
Kısa yedi.
Low'dur bu arada çok.
Tek yemeye
L öldü.
Kısa kal, gelme. Ben kurarım.
Sizden bomba attı bu arada haberiniz olsun.
Bomba kuruldu.
Shredder'a bak.
Gladio
Shredder uyuyor.
Bu var ya az önce uzun da biçtirdi orada adama. Yaha.
Yiğit. İsminin hakkını veriyorsun ha.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun girdim, atın bombamı.
B'yi
Altına doğru.
7 uzun 7 7.
Beni koruyun da bir smoke. Ha, tamam.
Attım attım.
Öldü.
Bir daha
Bir tane daha var.
Yakın.
Side'da.
Ya. Sürekli bombaya ölüyorum.
Kısa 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 kısa.
Abi biz silahtan ona geçene kadar.
Kısa.
100 can 100 can.
Seni bilmiyor. Seni bilmiyor.
Aşağıdan kuru yazsanız.
Burada adam.
Gladio kazandı.
Vallahi vuramayacak sandım, yemin ederim.
Hani oradan görünmüyordu? Adamı gördü ya.
Yan duruyor ama.
Bombayı kur ve patlat.
Uzuna bakarken göremez.
Aşko gel sen beni koru uzun da ben şey yaparken bombamı atın.
Böyle dik duracaksın.
Bir bana güveniyorsun değil mi?
Aynen öyle vallahi.
Bombayı yedi bile. Önce adama sık.
Sol kapıda, sağ kapıda.
Bir tane daha.
Sağ kapıda.
Ben tabanca aşka
Beraber, hep beraber hadi.
Abi bir gir çık atacağım ya.
Alt tünel.
Sağ alt tünel mid.
Kısa.
Bir gir çık atacağım ya.
Nice iyice
Kısa öldü.
Bir tane daha geliyor.
Tamam. Bombayı kurmuş.
Kurayım mı?
Adam hala kısa.
Yani s**tir et, otur orada boş ver.
Bomba kuruldu.
Ya uzun dolaşırsa.
Hiçbir şey olmaz.
Bakıyorum. Altta değil mi ya?
Kısa.
Baba affetmiyor bugün ya.
Ay.
Shredder'a bak bir de. Sağ ninja.
Çok yakın sandım. Çok L atladı.
Helal be.
Gladio kazandı.
Terminator Ice Cat. Beni geçmiş. Bak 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 bak.
Bombayı kur ve patlat.
Aşkım bir daha kill alamayacağım.
Ben hangi silahı alayım?
Yine güzel sözler söyledim.
Bir durdu. Canı
Uzun smoke attım.
Ananı.
Başka troll silah yok mu ya? MSR ile oynayacağım diyorum.
Yakın ha solda. Sol lastikte.
Lastik hala low. L kaçtı lastik.
Soldan soldan pikliyor. Sol üstte sıkıyor.
Atladı biri bir. Ne yap?
Sen biraz değil mi?
Bence alamam.
L var L.
Öyle bir dahası vardır ha.
Uzun duydum. City 1'e. Kısa diğerde.
40 can. 40 can. 40 can.
Zula kazandı.
Tabanca çekecek ya.
B'deyim, oturacağım ben.
Nasıl ama? Sikini.
Süper. Arkadaşlar rahat olun. Ay.
Bırak. Aa, üstüne var.
Tüneli bırak.
Var var var. Sağda yatıyor.
Ay.
Uy.
Alt tünel.
Alt tünel canı 89.
Abi kısa başı gelmiş. Niye tekim ya?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Açıldı.
<laughs>
X
Adam yıllar sonra sniper aldı ya.
Of. Vuramadım, kısa yolu var.
Uzun geldi. Uzun geldi. Uzun geldi.
Ha.
Zula kazandı.
Ben onu niye
Baba uzunu bana sal, sniper'la tutacağım ya. Hazır videoyu da açmışım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi eğlenmeye bakın ya. Her şeyi ciddiye almayın.
Bunu diye samcro.
Cehennemden kaçma oyununu bile.
20 can. 20 can 2 geldi.
<laughs>
Seni de indirdim de iki uzun. 20 can biri.
Aa, flash olmadı.
Kara gümrük yanıyor.
Hiçbir şey görmüyorum. Geçiyor mu?
Vallahi biz de görmüyoruz kanka. Sen kör olunca biz de kör oluyoruz.
2 geçti, 2 site.
Verici Erdem geliyor kısadan.
Site.
Site
Mermi bitti ki, bir dakika vuracağım.
Abi
Ninja ninja ribi.
Tamam.
Yardım et adama. Adama yardım et.
Ninja'ya destek ver.
Abi yaşamlarda ilerliyoruz abi.
Kısa gelebilir ha kısa.
Bir dakika ya, bombayı biz kurmuyoruz ki.
Bomba kuruldu.
Ne?
Şimdi B'ye kur.
Alt bitti galiba.
Kırık.
Nereden yardıma?
Ya gerek var mı ya? Ribi baba ya.
Teşekkürler.
Bomba bölgelerini koru.
Klanın bana ihtiyacı var aşkım. Gelemem kısaya.
<laughs>
Haklısın.
Cehennemdeyim kastım.
<laughs>
<laughs> Savaşa otururum.
Bomba gelmedi gelmedi. Çok güzel geldi sonra.
Bir tane adam var. Şurada bekleyeceğim geçerken.
Cehennemde.
Kanka selamun aleyküm.
Leax arkadaki adam da yedi ha.
Buradan sızarım.
Kanki.
3 tane sinip var.
Yakaladılar beni.
Nerede?
İki uzun, iki uzun.
Üçü de sinip.
Üçü de 95 can arkadaşlar. 5 canını aldım. Duvar dibi balkon, duvar
Oy.
Yakın geldi.
Oy.
Sarı geldi.
Gladio kazandı.
Raşit.
Yoksa Fatih.
Ona alacağım şey.
Yalanına.
Bomba bölgelerini koru.
Yoksa Fatih yeniden en iyi silah mı olacak? İnceleme videosu.
Raşit'in sayesinde. Nerf gelecek silah.
Oy o kadar. Mit girdi, mit girdi, özür dilerim. Kısa bombaya oturdu.
Tık tık tık. Kısa en az iki.
Beni de aldı.
Niye öldürmüyor lan bu silah? Bu Allah belanı versin bu silahı bu sete koyanın Allah bin bel.
Tövbe de.
Bomba kuruldu.
Bir de bizimle red oynarken o tabancayla oynuyorlar işte, düşün ne kadar geç çıkıyor, geç tutuyor.
Bu silahı getiren mühendisim ben. Bu kadar kötü tabanca mı olur ya?
Ya Shredder vur onu da.
Kazandı.
Arkadaşlar size bir tespitte bulunuyorum. Silahın ses şiddeti vuruşundan daha
Bomba bölgelerini
Wow.
koru.
O kadar boktan şey bir silah ya, tabanca.
Zula yeni gelen silahları inceliyoruz.
Evet öyle.
Şu güçlendirmeyi kaldırsın ya.
Bu silahı da hiç sevmiyorum ama. Bu VS.
Aslan kardeşim be.
Hepsi uzunda, üçü de uzunda.
İki şarjör boşalttı anca vurdu. Raşit.
Abi uykum geldi B'de ya.
Double.
Hepsi orada hepsi.
B çok sıkıcıdır.
Flash'ı Shredder atıyor.
Uzun uzuna yardım.
Balkon.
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 60.
Shredder'ı yakaladım, flash'ı atıyorum.
Bakalım hangi sniper daha iyi.
Adam geri Geri
Ya. Nereye gidiyorsun oğlum?
Erdem ses verdi ondan dolayı.
Gelip burayı da.
Neresi yerde?
Geliyor şimdi geri.
Süresi kalmadı.
Geçti.
Geçti.
Adam ne smoke attı lan.
Adamın herzi
Gladio kazandı.
Adamın herzi yetmedi vallahi.
Bomba bölgelerini koru.
Falan var. Ben de yapacağım sona kadar.
Kulağa da yetmedi.
Ben de yapacağım. Dur, F4 bas.
İlla birinci olmaya mı başladın?
Nasıl oluyordu lan bu?
Abi denedim ama Long time patır kütür vurdu.
Nasıl oluyordu?
F4, F4.
Yaşamam lazım.
İntikamını alacak.
Bir daha var.
Vuramadım, bir daha var be.
Sağınızda, sağınızda geldi. Sarayın. İntikamını alındı Ribi Baba.
Net kırık.
Zula kazandı.
Yoksa benim
Kocası bundan sonra 45 dakika bakacak.
Geçenkine bakamamış. Baran da sövmüş.
Abi 2 saat bomba bekledim ya.
Evet, takımda satış gamingler başladı.
Oh my god. Impossible. Geliyor uzun.
Ya.
Geliyor.
Nasıl o bombayı yemiyor?
Birini gördüm ama.
Flash'ı ben mi attım?
Aşkımsız, aşkımsız.
İki side. Side side side.
Ay aralarında kaldım.
Biri bize-
Zula kazandı.
Duydum da diğeri kuruyordu dedim.
Mehmet uzun gitme Mehmet. Bombaya oturuyorsun kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Deneyimlerle... Ay dur, yanlış silah aldım.
Adamlar 5 bomba atıyor sadece.
Tamam kanka, niye gitmeye devam ediyorsun?
Bak hala gidiyor.
Seviyorum uzuna gitmeyi. Şurada dursam ne yapabilirler?
Oy.
Ağzına vurabilirler.
Abi uzatma hep ne yapıyorsun?
gelmiş.
Mid'den geldiler. Mid'den geldi.
Oyalanıyordum, bir girdi. Beni.
Ben güya yardıma girdim. Adam ilk beni vurdu.
Base biri.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Diklidi herhalde.
Havuz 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 havuz. Havuz. Arkadaşlar gereksiz uzatmıyoruz da haydi. Gevşemeye gelmiyorsunuz.
Zula kazandı.
Öldürmüyor lan.
Tamam haydi.
Dayı bir... Benden gitmedi dayı.
Bomba bölgelerini koru.
Ayıktırayım da.
Göstermeyin de uzamasın bu. Bilerek yine videoyu 25 dakika yaptık yine.
Shredder'a travma oldu ya.
Allah.
Uzun seviyorlar ya. Ondan.
Biri abi B yapıyorlar zaten.
Bir kayacağım.
Bu uzun fake ya. B deneyecek yine. B deneyecek yine.
Ya attığı sumo'a bak ya. Sumo'a da oturmaz.
Nasıl vurdu beni?
Geldim lan.
B oynayacak.
66 ama.
Bok oynadı.
B B oynadı B.
Muhammed kanka geldi Desen de kısaya ona göre kapalı oynasam ya.
Abi. Pardon kanka.
Ya.
Uykum geldi, ne yapayım da?
İkiniz de orada var ya, birbirinize bağımsız oynadı.
Bomba kuruldu.
<laughs>
Ya niye gittin ya?
Bu desen hep deli durmuş B'de.
Oha.
Ya.
Zula kazandı.
Ne oldu ya, hani oyundu.
Ya oyundu da bu.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi abi. Hadi hadi go. Nereye basıyoruz, gel söyle bize.
Aa.
A basıyoruz go.
Ben kısa geliyorum. Uzun gitsin ilk üç.
Attım bombayı.
Uzun giriyoruz go. Yakın atma atma. B'ye at.
7 traktöre dikkat traktör.
Nokta geldi.
Vurdum vurdum yakın.
Abi site site yeter kadar gir da.
Sal TK'mı.
Go.
Mid biri.
<laughs> Saldı TK'nı şu an.
Abi şu tarafı bana sal açın.
Gladio kazandı.
Ha F4 nasıl dans ediliyor? <laughs>
F4'e bastın. Orada dans şey
Bombayı kur ve patlat.
Yaptım ama beni görmüyorlar ki, son adamı vurmam lazım. Dur. Ha gayret olacak. Önden hep ben rushladığım için son adamı göremiyorum maalesef.
Kısa 3 smoke birden geldi.
L'ye baksana bir, traktöre bak.
Öldü. Ninja var.
L var.
Ninja Ninja sayda geliyor.
Ninja ninja ninja. Site gece.
Site.
Bir daha kısa geldi.
Site.
Geldi.
Kısa.
Sinip kısa.
Onu büyük ihtimalle L'den.
Kısa da kısa da 100 can.
Benim ninja. Abi.
Zula kazandı.
Çok saçma bomba geldi oraya.
Gel kanka.
Kısaya de kısaya de ben geliyorum.
Her el yaptığımı yine yapıyorum. Girmedim.
Traktör oraya atmış.
Zula koştu burada.
Ya illa ciddiye mi alayım?
Gladio kazandı.
Devre.
Kısa başı oturdu yine. Tünel var herhalde.
Uzuna göstermeyin.
Kısaya. Uzun rahat oynayın.
Uzun 2 var. Tamam. Bomba atsın da sayda geçeceğim.
Kısa var.
Mit öldü.
Stacks.
Üst tünel var.
Öldü Xbox.
Bit biri.
Pit. Pit var bir tane.
Diğeri.
Bir alt tünel belki.
Orayı al, ben kısa başındayım.
Evet.
Tünel var sanki bir tane.
Var var, bomba yedi.
Pardon.
Birinciliği alayım ben. Diğeri de şey mi, pit mi?
Pit pit.
Aynen.
Tünel.
Bunlar tanıdık mı? Bıçak atacağım ona göre.
Tabii efendim.
Abi 53 canı var.
Vur abi.
Girdi bir tane.
Yani gerek var mıydı?
Yanlış bıçak şey, bu şaka bıçağıymış ya.
Hmm.
İçinden geçtim ben.
B'dekinin 50 canı var bu arada. Uzun değil mi bu?
Gitmiş şaka bıçağı koydum sığır gibi.
Uzundaydı bu da.
Geldi çizen.
Geldi kısa.
Ne yapıyor?
Gladio kazandı.
Adamlara süre yetmiyor.
Adam çok hazırlıksız yakalandı ama.
Ayıp lan, adamın ödü patladı ha.
Bomba bölgelerini koru.
Yapacak bir şey yok.
Bıçak vura vura giden kimdi?
Ona bir bıçak saplasaydım var ya.
Bizde vardı ya. Hep kızıyorsun ya. Kim yapıyor? Ali Aksım'ı. Şey yani.
Bıçağının var ya.
Nazmi.
Bir uğraş bombası attım şöyle.
Uy, o nasıl bir bombaydı öyle ya.
B geldi.
Yavaşlattılar galiba B mi?
B.
Abi B B B.
Attı attı.
3B daha var. 3B.
Mide dikkat edin.
Helal.
Abi kafama bir bomba yağdırdılar. Böyle bir şey yok ya.
Tünel oynuyorum yavaş yavaş.
Abi mavi kutu tünel.
Bir mavi kutu bir tünel.
Mavi kutu tünel. Kapı geldi. Kapı sol. Kapı sol.
Raşit sen bir hareket vermen lazım.
Ben bunu kafası alsandım yeşil geçti. Yeşil geçti. Diğeri kuruyor. Önce oyuna direkt üstüne.
Helal.
Oha.
O mermi sana yeter.
Güzel.
Bravo.
Hele.
Helal.
Gladio kazandı.
Çok güzel ve mükemmel ötesi bir maçtı.
Maçı kazandın.
Cani'nin mermisi 2 saat değişmiyor ya.
Ne yaptı o? Ben sandım çay içiyor.
Cani.
O ne abi, ne yapıyor bu ya?
<laughs> Adam.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Uçan Sabri miydi? Neydi o lan? Ona benziyor. Maçta rakibin S.